İclal Aydın kimdir? İclal Aydın memur olan ailesinin görev yeri olan Nevşehir'de doğdu. Bir yaşındayken tayin nedeniyle Ankara'ya taşındılar. İlkokuldan sonra bir süre Elazığ Anadolu Lisesi'nde yatılı okudu. Annesiyle babasının ayrılması üzerine yeniden Ankara'ya döndü. Ortaokul ve lise yıllarını yazarak ve tiyatro çalışmaları yaparak geçirdi. Orta üçüncü sınıftan itibaren bir yandan okuyup bir yandan çalışmaya başladı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ankara Üniversitesi Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünü kazandı. İkinci sınıfta okulu bırakıp Berlin'e yerleşti. Almanya'da altı yıl profesyonel tiyatroculuk yaptı. Çeşitli sosyal çalışmalara, kurslara katıldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında tiyatroyu bırakarak Türkiye'ye döndü. bin dokuz yüz doksan yedi yılında televizyona geçti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ayna grubunun Ölünce Sevemezsem Seni klibinde rol aldı. Rol aldığı Sıcak Saatler dizisi çok sevildi. H B B'de gündüz kuşağında ikiden dörde adında kadınlara yönelik bir program sundu. Bir süre Kanal D'de bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yılları arasında Radyo D, Radyo Cumhuriyet, Radyo Kent, B R T F M'de program yaptı. Çeşitli dizilerde oynadı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Hayat Güzeldir programıyla B R T'ye geçti. Zirvedekiler iki bin En İyi Sabah programı ödülünü aldı. Hayat Güzeldir programı için yazdığı günlükleri ve metinleri bir araya getirerek ilk kitabını oluşturdu. iki bin altı iki bin sekiz yılları arasında Star T V'de yayınlanan İki Aile dizisinde Eda rolünü oynamıştır. iki bin on iki yılında Kanal D'de yayınlanan Veda dizisinde Behice karakterini canlandırdı. iki bin on dörtte ise Arkadaşım Hoş Geldin adlı komedi programına konuk oyuncu oldu. Bunun ardından bir süre O Hayat Benim dizisinde rol aldı. İclal Aydın daha sonra Temmuz iki bin on altıda Show T V'de hafta içi her gün yayınlanan İclal Aydın'la Yeniden adlı programın sunuculuğunu yaptı. iki bin yirmi iki yılından itibaren Kanal D ekranlarında kendi yazmış olduğu aynı isimli romanı olan Üç Kız Kardeş dizisinde rol alacak. Dört kere evlenen Aydın'ın Kemal Başbuğ'dan Zeynep Lal adında bir kızı vardır. Boşanmış olduğu üçüncü eşi ise Tuna Kiremitçi'dir. İclal Aydın son evliliğini iki bin on beş yılında görüntü yönetmeni Efe Kubilay ile yapmıştır. Çift dört yıllık birlikteliğin ardından iki bin on dokuzda boşanmıştır.